Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz aylarında soğuk soğuk yiyebileceğimiz kolay bir pasta tarifiyle geldim arkadaşlar. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Tenceremin içerisine bir çay bardağı toz şekerimi alıyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı dolu dolu 3 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. Ve üzerine bir su bardağı sütümü alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin içerisine dolu dolu 2 yemek kaşığı margarin ilave ediyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sosumuzu pişirmeyeceğiz. Sadece içerisine koymuş olduğumuz yağ eriyene kadar ocakta karıştırmak suretiyle sosumuzu biraz ılıtıp yağımızın erimesini sağlayacağız arkadaşlar. Ben bu tarifim için 400 gram kakaolu petibör bisküvi kullandım arkadaşlar. Başka bisküvilerden de yardım alabilirsiniz. Bisküvilerimi un haline getirdim. Kabın içerisine boşalttım ve bu şekilde yapmış olduğum sosumu üzerine ilave ettim. Böyle bir kaşıktan yardım alarak hamur kıvamına getireceğim arkadaşlar. Ben bu tarifim için 20'ye 20 kek kalıbı kullandım. Kelepçeli kek kalıbı kullandım. Şayet kek kalıbınız yoksa borcamdan da yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Kekimizin kolay çıkması için borcamımızın altına mutlaka yağlı fırın kağıdı serelim. Evet, bu şekilde hamur haline getirmiş olduğum malzemelerimi kek kalıbına yerleştiriyorum. Her tarafının eşit olması için özen gösteriyorum. Ve yapmış olduğumuz pasta tabanını dolapta bir saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Vaktiniz varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Ben bir saat dinlendirdim. Bu şekilde her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Evet, bu esnada ben de pastamın kremasını hazırlıyorum arkadaşlar. Bunun için 2 paket sade krem şanti kullandım. Üzerine 1,5 su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Mikserimin önce düşük devrinde sonra yüksek devrinde istediğim kıvama gelene kadar krem şantimi çırpıyorum arkadaşlar. Bu pastam için ben 2 su bardağı Hindistan cevizinden yardım aldım. Başka malzemeler de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi istediğim kıvama geldi. Ve üzerine 2 su bardağı Hindistan cevizimi ekliyorum. Evet, Hindistan cevizimizi ve krem şantimizi güzelce karıştırıyoruz ve tekrardan mikserimizle biraz daha çırpıyoruz. Biraz daha koyulaşmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz ve ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, yepyeni tariflerimden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın.
Evet, bu şekilde pasta tabanım istediğim kıvama geldi. Bir saat buzdolabında dinlendirdim ve yapmış olduğum krem şantimi de üzerine ekliyorum. Gerçekten çok basit, bir o kadar da lezzetli bir yaz tatlısı oldu arkadaşlar. İnşallah dener ve sonuçları yorumlar kısmında benimle paylaşırsınız. Kanalımı büyütmek adına sizin görüş ve düşüncelerinize gerçekten çok değer veriyorum arkadaşlar. Beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Evet, eklemiş olduğum krem şanti ile beraber üzeri kapalı bir şekilde 3 saat dinlendirme yaptım buzdolabında. Ve pastamı süsleme işlemine geçiyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde süsledim. Çikolata sosu kullandım. Siz başka malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Gerçekten görüntüsüyle tadıyla muhteşem bir tarif oldu. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, bol bol çikolata sosumdan ilave ediyorum. Ben bu pastaya çikolata sosunu çok yakıştırıyorum. Gerçekten muhteşem görüntüsü de lezzeti de çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, yapmış olduğum pastamı kare kare dilimlere ayırıyorum. Önce iki eşit parçaya ayırıyorum ve sonrasında ayırmış olduğum iki eşit parçayı tekrardan iki eşit parçaya ayırıyorum. Toplamda 16 adet pasta elde ettim arkadaşlar. Gerçekten kalabalık gelen misafirler için hem basit hem lezzetli hem gösterişli bir yaz tatlısı oldu. Evet, her kestiğimde bıçağımı siliyorum arkadaşlar. Buna da özen gösterelim. Malzemeler birbirine karışmasın. Görüntü kirliliği olmasın. Pastamızı her kestiğimizde bıçağımızı mutlaka silelim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi pastamı servis tabağıma aldım ve üzerine toz antep fıstığıyla süsleme yapıyorum. Dilerseniz siz süsleme işlemi için yaz meyvelerinden de yardım alabilirsiniz. Gerçekten görüntüsüyle ve lezzetiyle muhteşem bir tarif oldu arkadaşlar. Şu şekilde kıvamında göstermek istiyorum ve veda ediyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.